Ya Rabbim şükürler olsun sana Allah'ım. Hele örtüsü de ne güzelmiş ki. Kalın gene sıcak tutar vallahi. Havalar da soğudu zaten. Bu neymiş kız? Anam maşallah. Bunu nerede yaptırmış? Gavur buluya da buluya da. Hele ayakları da mükemmel vallahi. Bakayım ben buna kaç karışmış. Büyüklüğü. Bir, iki, üç, dört, beş karıştan azıcık. Dört parmak eksik. Hmm. Ben sorayım bakayım nereden almış bunu, ben de yaptırayım bundan. Hah. Çok hoşuma gitti, çok ayakları sağlam. Hele. Hmm. Halısı da güzel hele. Kalın gene kışlık. Ben bulamıyorum böyle renkler. Bu nereden buluyor ben bilmiyorum. Hmm. Oh, aman bunlar neymiş be? Gübür dolu halının altına süpürdüler besbelli eve. Temizimden havalarından da geçilmiyor bunların. Oy. Ay. Güzel evi fena güzel. Ey gidi mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen o yalan. Ah. Bak hele karalı yine ne güzel de bulmuş bunları. Zevkli kadın canım. Heh. Olsun be. Ne yapalım. Ama abi örtüye bayıldım. Buna göz koydum. İsteyeceğim bir şansımı deneyeyim bakalım. Heh, onun örtüsü çoktur zaten kıyıda köşede. Heh. Oh. Varayım gideyim. Çok oturdum. Sofra, sofrayı unutmayayım sorayım. Ortaya da ayak yaptırmışlar. Bakayım ayağa kaç karış. İki, üç. Bu da dört karıştan biraz az. Heh. İyi iyi ölçüyü aldım. Unutmam ben onu. Ay uyku bastı be. Oy. Tavanları da fena güzel. Hı. Heh. Benim tavanlarda hep rutubet. Şunu da katlayayım da koyayım yerine. Hı. Aldığım yere bırakayım. Heh. Heh, yine lazım olur. Oy, ayaklarım yanıyor cayır cayır Allah'ım ya Rabbim. Oy oy. Abi eteğim de çok güzel sıcak tutuyor pazen yine. Ah, başka rengini bulsam alacağım.
Ah, gömlek havası artık bitti. Daha da giymem bunu, koyarım dolaba. Yaza giyerim. Oy. Allah. Göze geldim, nazar oldum. Fena nazar olayım. Ay. Ah, düzgün olsun şöyle o. Hah. Hı. Ah. Ey gidi. Oy. Şöyle düzelteyim. Ay bacaklarım. Oy fena ağrıyor bu bacaklarım. Oy. Ah, ayaklarım yanıyor ama yine de üşümesin. Ah, kaydı halı da. Aman kayan halıyı da sevmem. Ay bu neymiş be, at gitsin. Heh, İnsan bir süpürge vurur Allah evi. Halının üstü gübür dolu. Altı dersen hiç sorma. Aman. Ah. E, kalabalıklar canım.
Oo, yavrum. Başın sağ olsun yavrum, başın sağ olsun.
Sağ ol teyze.
Burası mı yavrum cenaze evi?
Yok teyze, yukarısı.
Burası mı?
Üst kat.
Üzülme yavrum, üzülme, üzülme. Üzülme. Ey. Ah rahmetli ah. Bu merdivenleri yaptıracağım dedi, nasip olmadı. Çok hevesliydi yavrum. Evine barkına çok düşkündü. Ah, ah. Ah, hepimizin gideceği yer orası. Gerçek dünyada o. Kaçta gitti ya? Ey gidi hey. Ey gidi. Fazlalıklar ne yapıyor dolduruldu. Ey gidi hey. Rahmet. Bunları gençler hep atar ha şimdi. İsteyeyim de alayım abi sobasını falan. Ey gidi. Rahmetli ey gidi. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Ey gidi. Bu, bunlar da kemikler kaynatırdı. Kemikler kaynatırdı. Oo. Bunu daha çocukları kullanmaz, onun çocukları modern. Bunu isteyeyim de giderken götürürüm abi buradan. Çiçekleri çok severdi. Hayvanları çok severdi.
Yalan dünya be, yalan dünya, her şey yalan. Boş versene sen. Ah ah. E gidi o olsa bu halıyı buraya atar mıydı? İçi giderdi, içi giderdi. Çocuklar atmıştır, beğenmemiştir. Ey gidi. Ne zahmetlerle aldı, ne zahmetlerle yaptı bunları. Ne kadar uğraştı dünya malı için. Hey, hey. Acaba attılar mı halıyı? Ana! Yepyeni halıyı vallahi atmışlar. Kızı. O kızını biliyorum ben. Kızından isteyeyim kızı verir bana. Bu sobaya, bu sobada da pancar kaynatırdı. Ey gideceğim, hey erken gittin, erken gittin. Erken gittin. Ah. Git, git işime, yürü. Pis millet abdest alıyor geliyor buraya. Her yere daz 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 işiyorsunuz. Ey git, kalabalık herhalde içerisi. Dur. Ay. Dur dur burada da ne kadar duracağım. Ee, bu. Bu hurmi dikti de dedi ki çikolata hurmam var kapıda dedi. Gel de yiyelim dedi. Çok eli açıktı. Çok merhametliydi. Aa, buradan iki kozalak limon kesti de verdi bana. Aha, hepsi kaldı. Hepsi kaldı. Aa, bu çiçek de güzelmiş. Benim balkonda güzel durur bu. Ee, limon çiçeği açmıştı. Kendi gitti. Kendi gitti. Görüyor musun? Çiçek açmış ne güzel. Allah. Nasıl dayanır yürek buna? Nasıl dayanır insan buna? Ah, neyse bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah cenaze evi bayağı kalabalık olmuş. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Oy. Oy. İt götürdü hemen. Heh. Selamun aleyküm.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk yavrum, kalabalık herhalde içerisi.
He he teyze, kalabalık kalabalık.
Başı sağ olsun yavrum.
Çok kalabalık çok.
Heh. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Oy. Ayakkabımı biri alır gider, tekini giyerler giderler. Ah, benim yaştakiler hep ölü ya. Kaç kere cenaze evinde ayakkabım kayboldu. Ah. Oy.
Bunu kızı, kızı çağırsam da buraya bir, bir yere koysa bunu. Milletin görmeyeceği yere. Hı. Şöyle mi koysam acaba? Yok. Ah, hay Allah, nereye koysam acaba? Şu kapının arkasına koysam acaba? Kız kızım bana bak hele. Ayakkabılarımı ha buraya koy.
Buyur teyze.
Ha buraya koyacağım ayakkabılarımı.
Teyze dışarıda bir sürü yer var. Niye oraya koyuyorsun ya?
Ha oraya mı koyayım? İyi iyi ha. Ben de olmaz diye şey ettim de. Ha iyi o zaman. Vallahi mahsus yapıyorlar. Giyip gidiyorlar yeni ayakkabı görünce. Kaç liraya aldım bunu? Bunu, bunun içine koysam çöpten atarlar mı acaba? Oradan da görürler. Ya millet günah münah bilmiyor. Daha artık günah münah yalan oldu. Ah, bismillah. Ben tedbirimi alayım ben. Takdir Allah'tan. Rabbimden. Kimsenin vebaline girmeyeyim ben. Kimsenin günahını almayayım. Kimsenin günahını taşıyamam. Ayşe mi aldı, Fatma mı aldı? Ay. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tavukları haşlamışlar, pilav milav yapıyorlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Ay yavrum çok üzüldüm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Allah, Allah, Allah.
Ağlama, ağlama yavrum, ağlama, ağlama, mekan cennet olsun.
Ay, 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 ay. Çok iyiydi, çok, çok, çok iyiydi benim anam.
Hey. Oy. Ah senin anan.
Çok ele açıktı. Severdi.
Ağlama yavrum, ağlama.
Ne çok yedirirdi insanları.
Ah. Ay.
Çok iyiydi anam, çok.
Çok verirdi senin anan, çok.
Ay, anam çok iyiydi biliyorsun değil mi sen?
Çok, çok. Ey gidi homak ey.
Anam küs gitti seninle, küs küs.
Ey gidi homak, ne günlerimiz vardı, ne günlerimiz vardı.
Sen anama niye küstüydün? Niye küstüydün anama?
Ah. Ne küseceğim anana, sünnetçinin görmediklerini gördü. Sünnetçiden meraklıydı hey gidi hey. Ben ne yesem ona göz koyuyordu. İlle de seni yiyeceğin yiyeceğim diyordu. Rahmetli, arkasından konuşmayayım.
Ne teyze? Ne dedi?
Şey yavrum, Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Ağlamanın arkasından.
Ay.
Toprağında rahat uyusun yavrum.
Anam senin ahiretlindi.
Yattığı yerde rahat olsun. Yavrum yattığı yerde rahat olsun. Ağlamak iyi değil yavrum arkasından.
Rahat yatar inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. Çok rahat yatar inşallah.
Zor emme inşallah yavrum. Ha, inşallah.
<laughs> Niye zor dedin? Niye niye?
Ha yavrum bilmiyor oraları. Niye olacak? Ah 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 ah.
Oy, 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 oy.
Gitti, gitti.
Çok genç gitti, çok çok.
Çok çok ey gidi.
O, o kadar iyi bir insan daha dünyaya gelmez gelmez.
Ben de akşama sabaha diyordum ki, ben diyordum kaç yıllık ahiretliyim. Gideyim de eşeklik bende kalsın da konuşayım dedim, bir çayını içeyim bir bardak dedim.
Ay, gelseydin gelseydin.
Nasip olmadı.
O seni böyle kucaklardı.
Nasip olmadı yavrum, nasip olmadı.
Kucaklardı, o seni kucaklardı.
Böyle günlerde, günlerde küslük olmaz yavrum. Çık. Kucaklayacaktım ama kucaktan inmiyordu ki aşağı, <laughs> sorusu bu değildi. Rahmetli arkasından konuşmayayım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne teyze? Ne?
Ah diyorum. Nasıl kuş gibi götürdüler omuzlarda yavrum. Hey gidi, hey gidi.
Ay, hey ya gitti gitti gitti, dağ gibiydi. Evine barkına çok düşkündü.
Çok.
Babama çok düşkündü.
Çok namusluydu. Çok çok.
Evet, babamdan başkasına bakmazdı.
Bakmazdı.
Siz bana sorun, bak namusluymuş ya. <laughs> doksan karın yediğini yiyordu bir günde.
Ne teyze, ne dedin ne?
Ah dedim, ah, ah yavrum, ah, neler demiyorum ki.
Oy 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 oy.
Yıkıldım, yıkıldım, duydum. Duydum da yıkıldım yavrum.
Oy.
Hiç beklemiyordum. Hiç.
Ben de beklemiyordum ya.
Hasta dedim, duydum ama aha sabah giderim, akşam giderim.
Hiçbir şey yoktu. Niye böyle oldu ki?
Ah, ah.
Ben ne bileyim bu kadar ağır hasta olduğunu. Şey hastasıydı ama o kadar bu hastalığa düşkün olduğunu bilmiyordum. Ne bileyim ben. Allah'ım yarabbim.
Efendim teyzem yemin ederim.
Ben bu kadar ağır olduğunu bilmiyordum yavrum hastalığının.
<laughs> Çok ağırmış çok.
Ay, sağ gösterip sol vurdu. Hep öyle yapardı rahmetli.
He. Dipçik gibiydi dipçik.
Bana da hep böyle yapardı. Ey gidi hey, hey gidi.
Dipçik gibiydi kız. Dipçik gibiydi benim anam.
Ya pire gibiydi, hiçbir yerde durmazdı. O yataktan o yatağa, o yataktan o yatağa zıplar dururdu rahmetli.
He. Oy.
Hey gidi omak, ne günlerimiz vardı. Hey gidi. Ah yavrum, dua edin yavrum. Kalkın bak şimdi imam gelir birazdan yavrum.
Ablama. Oy oy oy. Bizi bir başımıza koydu gitti.
Şey bak pilav milav pişirmişler kızlar, hadi. Hadi yavrum buraları bir toplan, Bismillahirrahmanirrahim deyin.
He gidek gidek pilav yiyek.
Atın üstünüzdeki ağırlığı yavrum. Hadi iki dua okuyalım da hafiflesin yavrum hadi. Bu gece misafir o, hadi yavrum.
Oy.
Hadi imam gel ha şimdi, hadi yavrum.
Ay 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 ay.
Hadi üzülme üzülme, büyük bir temizlik oldu. Hadi yavrum hadi. Hadi hadi gel. Hadi ha buraları bir toplan hadi. El alem laf yapar yavrum. Ben hiç sevmem dedikoduyu.
Oy.
Hiç sevmem. Milletin ağzı çuval değil ki. Millet cenaze dedikodu yapmaya geliyor. Ha geçen de de cenazedeydik ya.
He haklısın haklısın haklısın.
Ha yavrum hadi kalkın Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yavrum hadi. Hadi yavrum. Hadi güzel kızım. Geliniz de pek güzelmiş. Ha kalk, nasıl da kaynanasını ağlıyor.
Ay.
Vallahi anam bize de nasip olsun böyle güzel gelin.
Çok iyiydi çok. Çok iyiydi çok.
Ay yavrum.
Annem bir taneydi.
Sabaha bak iki bilezik eksik takmış emi. Çok üzüldüm ben duyunca.
Öyle deme anne, çok iyiydi, elini olsun.
Tamam yavrum hadi kalk. Kocan alırsa kocan alırsa hadi kalk. Hadi. Ben de azıcık ayak yoluna gideyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Midem bulandı. Hmm, şey tabii. Ne kadar çok acı
Ah.
Hayır.
En erken saat dokuz on gibi gelir.
Hayır.
Hatta on gibi gelir.
Sakın.
Ya da en geç sekiz gibi akşam.
Hayır. Hayır. Ne oluyor? Aa! Sakın.
iki yüz on sekiz liralık aldım
Aferin sana. Al bakalım.
yüz on liraya aldık bunları.
Gerçekten bravo yani. E, duracağı yeri biliyor. Bu çok güzel bir şey. Haddini aşmıyor. E, biz böyle değiliz işte. Yani bizim elimizdeki ekmeği böyle e, sarılıyorlar, elini tutuyorlar. Hatta kolunu kopartmaya falan çalışıyorlar. Ama e, bunlar bizim bunlardan çok öğreneceğimiz şeyler var gerçekten. Yani e, bir niyeti bozuyor, sonra diyor ki yok ya bana gelmiyor herhalde. Maksız oraya tutuyorum falan böyle. Onu aslında kışkırtıyorum hani uzansın diye. Bir yerde dayanamadı ama süper yani gerçekten. Hmm, uş. Balsın sen. Bize destek vermeyi, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun. E, paylaşım desteklerinizi, yorum desteklerinizi e, böyle dört gözle bekliyoruz. Değil mi oğlum? Değil mi aşkım? Balsın sen. Bu acılı, o yüzden vermem ona. Aa, ver diyor. Hadi hadi bak bak bak. Ablaların için al. Al. Gel. Gel. Ablaların için derken ya abileri de var ama e, bizi sevenler için diyelim. Sevmeyenler de var çünkü.
Ne yapsak para için neler yapıyor diyorlar ya. Ay. Herhalde bunlar parasız yaşıyorlar. Ben anlamadım yani. Herkesin gayesi e, geçim derdidir. Geçim derdi de ne demektir? Uğraşmak, koşmak, çalışmak demek, demektir. E, ben çalıp çırpmıyorum. E, ben kazanıyorsam benim param bankaya yatıyor. Resmi olarak yatıyor. Ondan sonra e, böyle ya. Neyse aldırış etmiyoruz onlara. Ay. Herkes her şeyi söyler. Söyler işte. Öpüyoruz tekrardan. Şşş. Kim pişirdi yavrum sen yumurtayı?
Ben.
He? Ne kız o kıl mı ne dur. Yok. Ha. Yumurtanın kendi <laughs> bağlantısıymış. Oh maşallah maşallah. Allah döktün, olsun olsun, sen ye yavrum ye yavrum. Yumurtayı kim pişirdi sana aşkım?
Ben.
Kim pişirdi?
Anne.
Annen ne yesin senin o ağzındaki yumurtaları da ağzını da. Uş. Yavrum benim. Balsın sen ya. Hani yuttun mu bakayım? Oo duruyor. Yutunca göster, yutunca göster. <gasps> Aferin sana. Hadi bir daha doldur. Bir daha yut. Yine göster. Şimdi biz seni kandırıyoruz. Büyüyünce sen bizi kandırma, değil mi? Burada iki evlinin şeyi gibi oynuyor. Aferin, yut da göster hadi. Hadi. Hmm. Bu tavanın biraz daha büyüğü vardı. Geç. Aferin sana. Aferin balıma. Geçen gece bir şey yapıyoruz. Abi bir koku geldi. Aferin sana. Uş, bir daha hadi bir daha. Dedim bir yerde elektrik kablosu yanıyor. Bir korktum, bütün fişleri söktüm evde. Allah'ım nereden geliyor koku, nereden geliyor, nereden geliyor derken ertesi gün bir daha yine bir şey yapıyorum tavayla, yine aynı koku geldi. He, kokunun nereden geldiğini anladım. Ah, ne oldu? Aa, yi, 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 yut yut, çıkartma çıkartma çıkartma, yut yut aşkım yut. Hah, yut aşkım, su da iç al. Hı. Hah, yut hadi, güzelce yut hadi.
Anam tavanın sapı böyle pis mi kokar? Buradan yanıyor tavanın sapı. Vallahi attım tavayı. Yeni tavalar bunlar. Ama koku gece öyle böyle değil yani. Bilirsiniz demlik sapı falan da yanınca aynısı olur. Bunda olmuyor. Aynı göze koyuyorum. Küçük gözde. Onda tavayı koyar koymaz hemen bir koku yayıldı böyle yani. Düşünün bütün kabloları söktüm korkudan. Hani elektrik kablosu yanıyor sandım. Tavadan beklemedim çünkü altı harlı yanmıyor küçük gözde. Ay işte öyle oldu. Hı. Yedi benim aşk kızım, bal kızım. Bal böcük kızım. Hı. Yedim ben seni, kurban olurum yaradan. Abisi de okulda. Ama bitir böyle, günah gel. Bunları bırakma, günah gel.
Bitirdim, bitirdim.
Ama azıcık kalmış. Onları da at ağzına. Hadi kuzum, zaten bir tane yumurta alt tarafı. Hadi yavrum. Ha, onları ye bak. Aferin benim kızıma. Bal bunları da ye. Hadi günah tavada bırakılmaz aşkım. Tabakta bir şey bırakılmaz yavrum. Heh. Aferin. Hadi afiyet olsun. Uş. Şalvarını yedi.
Yer.
Ne?
Bunu yer. Bu.
Ne ya?
Bunu yer.
Ha tamam tamam. Beğendin mi yumurtayı?
Bunu
Ağzını silelim, ellerini de yıkayalım, tamam mı? Evet, şimdi yıkayalım. Öpüyoruz sizi. Desteklerinizi bekliyoruz.